Merhaba, benim ismim Serra Yılmaz. Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası Ticaret ikinci sınıf öğrencisiyim. Akademi yirmi üçü bir arkadaşım sayesinde öğrendim. İlk başta baktığım zaman Arçelik'le ilgili bir case çok ilgimi çekti. Bu yüzden de başvurmak istedim. Daha sonra kabul aldığıma dair bir telefon aldığıma çok mutlu oldum. Biz beş kişi bir grup olarak, yani hiçbirimizi tanımayarak ortaya çok güzel bir iş çıkardık ve birinci olduk. Bu yüzden de çok mutluyuz. Bugün de Arçelik Garage'da hem genel müdürle tanıştık hem de diğer yöneticilerle çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Aynı zamanda da ödüllerimizi de aldık. Bugün çok güzeldi. O yüzden Akademi yirmi üçe çok teşekkür ediyorum.
Bu etkinlikte Proje yirmi üç ekibiyle birlikte Z jenerasyonunun isteklerini, stratejilerini duyma imkanı bulduk. Geçerliliğinin olmadığını düşündüğümüz birkaç fikrin aslında çok kritik fikirler olduğunu gördük ve bunların üzerine de yeni fikirleri, yeni akıllardan duyma imkanı bulduk. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu irtibatı da korumak istiyoruz. Çok teşekkürler.
Evet, her zamanki gibi çok güzel bir gün geçirdik bugün. Gençlerle beraberdik, genç beyinlerle beraberdik. Özellikle yirmi üçün altında toplanan değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz Harvard Case'ini araştırdılar, okudular. Sonra Arçelik'in ekosistemini araştırdılar, mağazalara gittiler, garaja geldiler ve bugün de bizlere sunuşta geri bildirim verdiler. Açıkçası o anlamda notlarımı aldım. Oldukça değerli geri bildirimleri verdiler. Her şeyden önemlisi ilham verici bir gün ve benim yine buradan büyük bir enerjiyle çıktığım bir gün oluyor. Çünkü yine birçok şey öğrenme fırsatım oldu. Genç bakışların, genç beyinlerin ne kadar ülkemize, şirketlere ihtiyacın olduğunda gösteren çok keyifli bir gün geçirdik. Emek veren bütün arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.